Oğlum getir oradan. İpek erekeleri getir. Aha. Sar. Sar, Allahım, sar. Ahmet. Ferideciğim. Aşk olsun ya. Ben aramasam aramayacaksın Ya yok öyle şeyler. Söyleme bana ya. İşler güçler biliyorsun. Ahmet ya ne oldu bu yılan işi? Ee, şimdi Ferideciğim. E... Ben vallahi çalındı dedim. Benden çıktı değil mi iş? Ee, vallahi Salih abinin dediğine göre bir sorun yok. Hayvana yazık oldu ya. Nasıl da ezdin hayvanı? <laughs> e, refleksle demek ki. Ama yani orada silam yoktu Feride yani. Doğa kanunları gibi bir şey işledi Feride, silam yoktu. Evet. İki hayvan doğada çarpıştı gibi bir şey oldu yani. Çekimdeyim ben de. Çekimde mi? Film mi çekiyorsun? Ee, yok sayılmaz. Ee, televizyona bir şeyler hazırlıyorum. Televizyon. Ahmet kapat arayacağım hasta geldi. Feride, e, Feride, e, Feride, e, sesi, e, sesin kesiliyor, alo, alo Feride. Feride, tamam Feride, e, tamam. Tamam, a, tartışmaya gerek yok Feride, tamam, akşam görüşürüz. <laughs> hadi bebeğim, hadi bay bay. <laughs> İsmin ne dedi, söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm, Feride, Feride. Çok komik değil mi, gülüyor? Sen ne biliyorsun lan? İyidir oğlum, iyidir, iyidir. Bu Çalgı Çengi'deki Ahmet Kural var ya. <laughs> İki tane alıp kaktırdım lan ona. He. Sen ne yapıyorsun? Ahmetcim? Ferideciğim. Çekim biter bitmez hemen aradım. Ay çekim diyor ya ne çekimi bu nerede yayınlanacak? Ya izleyeyim seni ben hiç izlemedim seni oynarken. Ee biz kendimizi izleyebilsek. Ee, Star'da Feride'cim ya sen izlemek istedikten sonra benim bir sürü filmim var. Ben sana güzel bir paket yaptırayım hediye mi olsun? Olur ne güzel olur valla. Bizim Ahmet oyuncu olmuş ha. Baktım internetten biraz o senin arkadaşın Murat da yer altında oynamış galiba. Ay ben bayılıyorum böyle dosta Eskiz şeylere ya. Nerede oynamış? Yer altında işte. İnternette gördüm. Hadi ya. Ya ben seni niye aradım ya? Sebep mi arayacaksın Feride'ciğim? Her şey için beni arayabilirsin. Ya oğlum ya siz akşamları falan nerelere takılıyorsunuz? Ben bir ay oldu geleli hala çıkacak yer bilmiyorum ha. Vallahi var bir iki mekan ama. E, tamam işte ver birinin adını. Bu akşam çok çıkasın var benim. Tamam İstiklal'deyiz akşam Lale Bar'da gel. Aa ne güzel. Tamam o zaman orada görüşürüz. <laughs> görüşürüz vallahi özledik birbirimizi Feride ya. Ahmet ya orası nasıl bir yer? Yani ne tür giyineyim ben? Vallahi bugün ne giysem diye düşünme, sana her şey yakışır Ferideciğim. Bak şimdi. Vallahi öyle ya, bizde yalan yok. İyi, tamam. O zaman akşama görüşürüz seninle, okey? Okey, okey. <laughs> Yeraltı ha? <gülüyor> <gülüyor> Uzun lafın kısası, bana bir sanat filmi lazım Melek. Sanat filmi mi? <laughs> ne yapacaksın <laughs> ya sanat filmini? Ezelkan yeni film çekiyor, ben sana onu öneriyim. Ben kararımı verdim Melek. Elim bebeleri Dostoyevski uyarlamalarında oynuyor. Sen bana hala akay diyorsun ya. Kim izliyor ki onları? Ezel iyidir. Sanat filmi birileri izlesin diye yapılmıyor Melek. Birileri üzerine konuşsun diye yapılıyor. Kimse izlemiyor ama herkes biliyor anasını satayım. Oyun oynamayı bırak. Ben konuşurken benim yüzüme bak. Reha Erdem öncelikli. Olmadı Nuri Bilge. Olmadı Semih Kaplanoğlu. Hadi. Niye Reha öncelikli? Reha'nın filmlerinde iyi kötü replik var. Nuri'nin filmlerini de artık insanlar izliyor. Tehlikeli hale geldi. Annem geçen son filmini izlemiş, güldük eğlendik oğlum diyor. Hiç sıkılmamış ya. Pür sanat istiyorum Melek, pür. Aslında yeni bir yönetmen var. Ödüllü kısa filmler çekmiş, uzun metrece geçecekmiş. Ben sen ilgilenmezsin diye sallamıştı ama... Cık. Anlat, anlat. Üçlemeye girecekmiş, üç beyaz diye. Tuz, şeker, su. Aha. Üçlemeyse olur bu iş. Al sana eleştiri başlığı. Bu sefer üç beyazdan uzak durmayın. Tuz, şeker... Su ne lan? İşte yönetmen burada yapmış yapacağını. Rengi olmayan her şey beyazdır. Üç filmin afişinde de bu slogan yazıyor. İlk iki filmde kimse anlamıyor ne anlama geldiğini. Ama üçlemenin son filmi Su olunca herkes anlıyor. Yani proje sunumunu böyle yapmış. Herkes onu beklerken o su diyor ve seyirciye sorduruyor soruyor. Su beyaz mı? Değil. Peki ne renk? <laughs> Tüylerim diken diken oldu. Hah, Allah kesin ödüllü bu film. Bak sen git konuş tamam mı? Üçünde de olan bir rol olursa süper olur. Gerekirse iki filmin parasına üç filmle oynar de. Kampanya olsun Ahmet Kural'a bu yakışır. Ahmetciğim bu zaten sanat filmi. Kimse kimseye para vermez. Ha verse bile en fazla yolla yemeğini karşılar. Canım bir de çok çekerse bir tane dondurma alırsın. O kadar. Tamam Ahmet dondurma istemiyordu. de. <laughs> üçleme, üçleme, üçleme. Yeraltıymış. Üçlemeyi kudum mu yerin de altını da görürsün Murat Cemcir Efendi. Ahmet Kural hallet şu üçlemeyi meslek hikayelerinden kurtulalım. işimize gücümüze bakalım. Der ve gider. Bah, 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 bah.